Papa, Paris saldırılarının ardından yaptığı açıklamada saldırıları kınadı. Olaydan acı duyduğunu ve sarsıldığını söyleyen Papa, bu insani değil, böyle bir şeyin hiçbir gerekçesi olamaz dedi. Papa, sunucunun birçok defa parçalı 3. Dünya Savaşı yaşandığını söylediniz hatırlatması üzerine, bu da onun bir parçası dedi.
İşte Armageddon. Yani adını kibarlaştırıyorlar ama adı Armageddon. Yani Mehdi'nin çıkışından önceki büyük savaş. Papa da kabul ediyor Armageddon şu an devam ediyor. Yani daha önce de söyledim. Papa'nın bu konuşması benim konuşmamdan sonradır. Ben Armageddon şu an yaşanıyor dedim. Yani parçalı, dağıtılmış, yavaş yavaş ilerleyen şekilde Armageddon yaşanıyor dedim. Yani sormuşlardı bana. Tabii 1,5 sene önce. O zaman sonra Papa bu açıklamayı yaptı. Mehdi'nin zahir olmasının yaklaştığı açıkça görülüyor. Papa da bunun farkında, herkes farkında. Üçüncü savaş diyorsun. Üçüncü savaş Armageddon işte. Son savaş. Şu an o gelişerek devam edecek. Mehdi zuhur edinceye kadar. Mehdi konusunda direnenler yavaş yavaş bayrağı teslim ediyorlar. Yani dediğimin doğru olduğunu anlamaya başladılar.